Herkese merhaba. Bugün sizlere avokado ezmesi yapacağız. Malzemelerimiz avokado, limon, maydanoz ve sarımsak. Öncelikle avokadolarımızın olgunlaşmış olmasına önem veriyoruz. Kolay soyabilmek için de avokadolarımıza çizik atıyoruz. Tek tek kabuğunu soyuyoruz o şekilde. Daha sonra küp küp kesiyoruz. Maydanozlarımızı da doğruyoruz. Sarımsaklarımızı da doğrayıp havanda çok güzel bir şekilde eziyoruz. Havanda ezersek sarımsağın kokusu daha güzel çıkar. Avokadolarımızı çatalla çok güzel bir şekilde eziyoruz, karıştırıyoruz. Eğer olgunlaşmamışsa avokadolarımız ezilmeyecektir. Daha sonra doğramış olduğumuz maydanozumuzu, limon suyumuzu, tuzumuzu, pul biberimizi ve çok az miktarda yağımızı koyuyoruz. Avokadoya 1 ya da 2 tatlı kaşığı pul biber koymamız gerekiyor. Çünkü acısını çok hızlı emen bir şey. Biraz acılı seviyorsak daha fazla da arttırabilirsiniz. Limon suyumuzu ekşiliğini sevip sevmemenize göre arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz de. Hepsini çok güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Maydanozla da süsleme yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun.